Komşusu açken tok yatan bizden değildir hadisinin bil fiil yaşanmasının takipçisiyiz.
Vakıf tarafından e, Gölcük'te aşevi hizmeti veriliyor. Biz de belediye olarak destek veriyoruz. E, Aşevi her halükarda bir e, kuru gıda erzak yardımının ötesinde bir çalışma.
Bizim Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfımızın ilgili yöneticileriyle, memurlarıyla irtibata geçerek ihtiyaç sahiplerini bizden bilgi alarak belirliyorlar. Bu hanelere, bu kişilere yemek hizmeti sunuyorlar. Hasene Vakfı da Ziyaretler Derneğimizle müşterek bu çalışmalara katkı sağlıyor. Özellikle pandemi döneminde de evinden çıkamayan yaşlılara, hastalara, yatağa bağımlılara bu hizmeti sundular.
Bu aşevini açtıktan sonra ne kadar sıcak yemeğe ihtiyacı olan insanları gördük. Bu vatandaşlara Hasene'nin sefer taslarıyla yemeklerimizi her gün üç çeşit yemeği ulaştırıyoruz.